Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Üç Kuruş dizisinin 10. bölümünün birinci tanıtımıyla karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. İrfan Efe'yi öldürmek için gizlice evine girer. Ama Efe'nin gizli ajandasıyla karşılaşınca ona önemli bir mesaj bırakır. Efe İrfan'ın mesajını çözmek için Kartal'a geldiğinde Kartal'la Nezih arasında başlayan savaşı öğrenir. Kartal savaşın sonuna galip olarak görmeye, Efe ise kimse zarar görmeden savaşı bitirmeye kararlıdır. Leyla'nın uyarılarına rağmen planını hayata geçiren Efe kendisini büyük bir değişimin eşiğinde bulur. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.